Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Club Roblox'a devam ediyoruz. Bu oyunu oynamıştım. Bebeğim vardı. Falan filan. Bebeğim vardı. Gördüğünüz gibi günler geçti, günler geçti ve bebeğim büyüdü. Bakın. Kedim burada emoji atıyor bize. Mutlu emoji. Herhalde kedi de mutlu olmuş. Bu arada o bana nereden bakıyordu? Hot dog, burger, smoothie, mix, smoothie. E hiçbir şey yok. Haksızlık ama. Sonraki bölümde size nasıl su alınacağını göstermiştim. Burada like makinemiz var. Artık ona işe iş, işimiz yok. O yani onu silmek istiyorum da silemiyorum. Buraya bir tane daha makine kuralım. E, benim odamda zengin oldu. Aa, bebeğimin uykusu gelmiş. Bir dakika şu şeyi kapatalım ve uyusun. Ne güzel ya. Çok tatlı. Şimdi biliyorsunuz kış bitmedi. Bunda kış bitmedi de bu şeyi alamadım ben. Aa, baba şimdi hediyelerini açalım. Oo yok artık. En sevdiğim tarak çıktı. Sonrası Yepyeni bir hayvan çık. Ben kedim yok taklit yapayım. Aa, kedi çıktı. Çok güzel. Bu hiç bunu beklemiyordum. Sonrasında süs çıktı biraz. Ay, ne güzeldi. Ne güzel hediyedi. Kedim nerede? Bir dakika, yeniden soracağım. Yok. Çok tatlı. Param yok. Neyse, başka şey de alırım biz de. A T M. A T M makinesi ben ne yapacağım? Paramı kazanacağım. Tamam, A T M'de kuralım. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aa, koydum. Neyse, buradan A T M'den param, paramıza bakarız. Neyse, hadi gidelim. Şurada spor yapalım. Bebek, bu bebek de hep bir şey istiyor ya. Al sıcak duş. Tamam, sıcak duşa da batırdık bu bebeği. Yani şu çocuğu.
Dışarı çıkma zamanı. Işıkları, ışıkları kapatalım da elektrik şeyi olmasın. Hmm. Güzel bir dışarı çıkarak bir nefes alalım. Aa, balık tutuyor. Bebeğim sen burada kal. Ben şurada balık tutacağım. Şu kızlarla beraber balık tutma keyfi. Aa, bebeğimi sevdiler. Aa, bebeğimi sevmişler. Ne tatlı. Aa, birlikte balık tutuyoruz. Kızla birlikte. Ne güzel ya. Keyfe bak. Aa, hay diyor. Merhaba diyor. Beni çok sevmiş. Yine bir kitap. Haritaya bakalım. Bu arada bir daha söyleyeyim, sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya <laughs> yine mi ya? Okula yine geç kaldım. Ne, neyse okula gideyim en iyisi. Ne geldim. Şansa bak, herkes bebeğimi gördü. Aa, bunun da bebeği var. Çıktım. Bu ne, oyuncu koltuğu mu? Okulda hiç oyuncu koltuğu görmedim ya. Şey, bir şey yani. Aa, sinema. Tiyatro.
Ben bu kızın yanında oturuyorum. Birlikte sinema izliyoruz işte. Boş ver, ben gideyim ya şurada. Zaten başlamayacak film. İki. Burada benim şeyim olmalı. Aha işte benim. Ya işini boşaltmışlar. Bebeğimi şuraya koyayım. Hop. Tamam. Güzel, bebeğimiz güvende. Yani burada onun kafası gözüküyor ya, ben gideyim. Bir şey istiyor mu acaba? Ha, ölü bebeği aldım. Şaka yapıyorum ya, bu benim bebeğim. <laughs> Ketçap mayonez verir misiniz şuraya? Aa, pizza pizza. Yiyelim bir dilim. Birisi bir dilim kopartmış. Yok artık, kedi mi yiyor? He he, ben bir kat. Şu şey ne? Bunu bebeğime yedirtmem mümkün değil. Aa, dropper. <laughs> Bir şey yedirtiyorum. Okul ne güzelmiş ya. Ben eve gideyim şuradan. Zaten öğretmen falan yok. Öğretmen beni görseydi ben biterdim zaten. Evimize tekrardan. Bu eve gitmeden önce biraz evin orada bir tur atıldım. Arkadaşlar. Bugün evin orada bir tur atsak olur bence. Bir de oyunda yeni güncellemeler geldi. Size onu göstereceğim. Birisi şu. Yeni şu gemi. Birisi bebek bakım evi. Şimdi de böyle şeyleri de gösterdim size. Yeni çıkan evleri de gösterdim. Şimdi buraya şey yapalım. Adı neydi şunun? Evimize doğru yürüyelim. Benim de zayıflamam lazım değil mi? Tatlış, tatlış. Ne güzel eve geldik. Ay çok uykum var. Şurada uyuyayım ya.
Bir daha söylüyorum, sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalım bu kadar da. Hadi görüşürüz.